Evet. Hoş geldiniz. Günümüze kaldığımız yerden aynı tempoyla devam ediyoruz. Şimdi sahneye davet edeceğimiz konuşmacımız, insan bağışıklık sistemi hücrelerinde CRISPR genom modifikasyonu tekniklerini geliştirme projesinde çalışan bir bilim insanı. Dijital verilerin DNA dizileri içerisinde depolanabileceği ve blok zinciri teknolojisi ile birlikte şifrelenebileceği platformlar üzerine çalışan Hidna adlı girişimin kurucu ortağı. Dünyadaki 7000'den fazla genetik ve nadir hastalığa dikkat çekerek gen terapi tasarımları üretecek üniversite takımlarının katılacağı Radikal yarışmasının kurucu direktörü. Alkışlarınızla DNA bazlı gelecek başlıklı konuşmasını yapmak üzere Doktor Cihan Taştan'ı sahneye davet ediyorum.
Merhabalar herkese öncelikle, herkes hoş geldi. Burada size DNA tabanlı ya da DNA arayüzlü yeni bir gelecekten bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi bilgisayar teknolojileri son birkaç yıldır zaten bildiğimiz 0 ve 1 kodu üzerine tamamen kurulu. Ve bu bilgisayar teknolojisi artık önümüzdeki yıllarda özellikle IBM'in önderliğinde kuantum bilgisayarlara doğru gidiyor. Yani sahip olduğumuz bilgisayarlar hem küçülüyor, hem işlem hızı artıyor, hem storage yani kapasitesi yükselmeye devam ediyor. Ama bunlara rağmen her zaman bir limitasyonu olabileceği, silikon çip bazlı olduğu için bir sınırı olabileceği de sürekli bir tartışma konusu. Bunun için hala daha yeni teknolojilerin çıkması üzerine birçok farklı laboratuvarda, birçok farklı şirket bunlar üzerine yatırım yapıyor. Diğer taraftan tıp bilimi de gün geçtikçe gelişiyor. Şimdiye kadarki tıp bilimi her zaman iyileştirici tedaviler üzerine kuruluydu. Bitkilerden veya kimyasal ilaçlarla birlikte sahip olduğumuz hastalıkları iyileştirme üzerine kuruluydu. Ama daha sonra son yıllara doğru artık bir de önleyici tedaviler geldi. Yani hastalanmadan bu hastalıkların önüne geçelim ya da nasıl gıda takviyesi yapalım, nasıl bir diyet uygulayalım, bu yönler gelişmeye başladı. Ama yine de bazı hastalıklar var ki şu son yıllara kadar yani yüzlerce yıldır tedavi edilmesi imkansız denilmekteydi. İşte bu hastalıkların da tedavi edilebilmesi için yeni yöntemler icat edilmesi gerekiyordu.
İşte bunların her iki teknoloji veya her iki farklı evrenin birleştiği bir nokta olarak da biz DNA olabileceğini düşünüyoruz. Böylelikle hem bilgisayarlar daha küçük, daha hızlı, daha kompakt bir yapıda DNA bilgisayar tabanlı hale gelebilecek, hem de şu ana kadar tedavi edilmesi imkansız denilen halk arasında birçok hastalığın tedavisi genetik tedavi yöntemleriyle, yani living drug diyoruz biz bunlara, yaşayan ilaçlarla birlikte artık iyileştirilebilecek ve birçok insan bu umuda sahip. Bu sebeple iki farklı girişim kurduk. Birisi HiDNA. HiDNA aslında Hide in DNA'den oluşuyor. Yani herhangi bir verinizin, dijital herhangi bir verinizin DNA'da depolanabileceği, yüzlerce yıl saklanabileceği veya DNA içerisinde nesilden nesile aktarılabilen bir bilgisayar gibi kullanılabileceğini üzerine çalışmak üzere HiDNA startup'ını kurduk. Diğeri ise şu ana kadar çalıştığım özellikle şirkette gerek kanser gerekse birçok farklı genetik hastalık üzerine genetik tedavi çalışmaları yapıyoruz. Ancak ülkemizdeki öğrencilerin sadece biyolog veya moleküler biyoloji okuyarak bir akademik hayat yolunda ilerlemek yerine aynı zamanda binlerce farklı hastalığın tedavisini yapabilecek bir tecrübeye sahip olmasını istiyorduk. Bunun için de Rare Disease Challenge dediğimiz Radikal isimli bir yarışmayı bu yıl içerisinde başlattık ve Türkiye geneli üniversiteler arası bir yarışma olacak. İlk önce HiDNA'dan bahsedeyim. Yani Hide Your Memories in Your Personalized DNA. Yani kendi DNA'nız, kendi sahip olduğunuz kişiselleştirilmiş DNA kutunuz içerisinde istediğiniz herhangi bir veriyi, banka şifrenizi dahi saklayabileceksiniz. Bu herkese bizim keşfettiğimiz, geliştirdiğimiz bir teknoloji değil, 10 yıllardır bulunuyor. Hatta 2015 Davos zirvesinde bir biyoinformatik bilimcisi bir Bitcoin hesabının şifresini alıp DNA'ya kodladı ve orada bizi dinleyen veya orada onu dinleyen dinleyicilere bir tüp içerisinde dağıttı. Böylelikle eğer bu DNA şifresini çözebilirlerse o bir Bitcoin değerindeki hesaba ulaşabileceklerdi. Lakin bunu çözebilmeleri 3 yılını aldı ve 3 yılın sonunda bir doktora öğrencisi bu DNA şifresini çözerek aslında o Bitcoin'e sahip oldu. Ama amaç burada DNA kriptoloji, DNA şifreleme, DNA'da saklamayı vurgulayabilmekti ve herkese bayağı da vurgulayıcı oldu. Ben de bu yoldan yola çıkarak Her organizmanın, her yaşayan organizmanın mesajını, bilgisini, yaşamaya matuf olan bütün mesajını içeren yüzlerce yıllık aktarılan bilgiyi sahip DNA'yı alıp işte bu DNA bilgisayarlarda kullanmayı çalışıyoruz. Birçok farklı çalışma var ve dikkat ederseniz bu çalışmaların çoğu son birkaç yılda artmaya başladı. Artık ses olsun, video olsun, görüntü olsun hepsi DNA içerisinde depolanabiliyor ve birkaç saniye içerisinde tekrardan geri de okunup tekrar video veya görüntü haline getirilebiliyor. Bu çalışmalar yurt dışında özellikle yavaş yavaş artmaya başladı. Türkiye'de ise henüz bulunmuyor. Diğer taraftan bir girişim şirketi de var Amerika'da. Henüz DNA'da veri depolama bir satışa geçmiş bir pazar değil. Gerçekten de 2020, 2030, 2040 yıllarında daha kompakt bir yapıya geçeceği düşünülüyor. Katalog girişimi şu an hatırlarsanız bir bilgisayar megabaytı neredeyse bir odayı doldurulabilecek bir makinede depolanabiliyordu. Şimdi DNA'da veri depolamada yine bir oda büyüklüğündeki bir makinede yapılıyor katalog girişiminde. Hatta geçen yıl 2 GB'lık bir Wikipedia bilgisini DNA'da depoladılar. Ama herkese masa başındaki bir printer büyüklüğünde bir printer'da da bunu yapılabileceği üzerine birçok çalışma mevcut. Burada ise şunu görüyorsunuz. Artık giysileriniz, herhangi bir takınız bir DNA barkoduna, bir DNA şifresine, belki kendi genomunuza da sahip olabilecek. Bununla ilgili çalışmalar da mevcut. Böylelikle hem bu DNA'da veri depolama, DNA'da veri saklama, DNA bilgisayar mantığını ülkemizde duyurmak, ilgi çekmek için 29 Ekim 2018 tarihinde, yani Cumhuriyet Bayramımızda İstiklal Marşımızın ilk dizesini alıp DNA'ya kodladım ve burada bunu dedim ki acaba sosyal medyada paylaşayım, insanların ilgisini çeker mi, İnsanlar beni eleştirir mi yoksa destekler mi diye. Gerçekten de çok fazla ilgi çekti. Gerek Instagram'da, Twitter'da her yerde binlerce kez paylaşılınca bu sefer dedim bu iş tutar. HiDNA startup'ını bunun üzerinden başlattık iki tane de öğrenci arkadaşımla. Şu anki birçok farklı patent çalışması üzerinde uğraşıyoruz. Ama bir tanesini burada özetlemek istiyorum. hidna.co diye bir web sitemiz vardı. 3 aylık bir demo olarak açtık. Şu an kapalı. Burada herhangi bir verinizi, bir banka şifrenizi, bir datanızı DNA'ya şifreleyebiliyorsunuz ve biz bunu DNA, yani kompakt, gözle görülmeyen hale getiriyoruz. Ve burada şu ana kadar yapılmamış bir yöntem var. Telefonunuza göz ya da yüz taramasıyla girebiliyorsunuz. Parmak iziyle girebiliyorsunuz veya şifreyle girebiliyorsunuz. Ama artık yapacağımız, geliştirdiğimiz yöntemle Telefonunuza veya bilgisayarınıza kendi genomunuzla veya kendi ürettiğiniz DNA şifrenizle küçücük şurada bir sekanslama yani dizileme cihazı var. Buraya damlatarak bir yöntemle girebileceksiniz. Bu yöntemin şu an patentini almak üzerine çalışıyoruz ki bu yöntemde blockchain teknolojisine bağlı. Buradan bu okuyor, tekrardan şifreyi haline getiriyor ve şifreyi blockchain bulutuyla birlikte teyit ettikten sonra istediğiniz herhangi bir veriye ulaşabiliyorsunuz. Diğer taraftan insanların ilgisini çekmek için de farklı farklı konsept ürünler geliştirmeye çalışıyoruz. Birisi az önce gösterdiğimin benzeri polimerler, 3D printinglerde kullandığımız polimerler içerisine insanın kendi genomunu veya kendi şifrelemek istediği bir mesela evcil hayvanın, ölen evcil hayvanının genomunu, bitkisinin genomunu veya kendi şifrelemek istediği bir yazıyı polimerler içerisine depolayabiliyoruz ve buradan 3 boyutlu yazıcılarla çanta, ayakkabı, eldiven veya farklı bir yapıda ürünler üretmek üzerine çalışıyoruz. Bu da dünyada ilk. Diğer taraftan gerek yüzük, kolye, saat gibi ya hatıralarınızı saklayabileceğiniz bir yapı olarak şöyle kapsül içerisinde bu DNA'yı kolye yani hatıralık olarak saklayabileceksiniz. Ve en sonunda bir yapı cam, kristal bir cam içerisinde time kapsül geliştirdik. Yani bir zaman makinesi olarak burada istediğiniz veriyi yüzlerce yıl saklayabileceksiniz. DNA'nın en korkulu rüyası UV ışınlardan korumak için de özel bir cam kristal geliştirerek bunun içerisinde saklayabileceksiniz. Herkese HiDNA Sanofi Pharma girişim programından jüri özel ödülünü aldı ve gelecek Haziran ayında Fransa'da ülkemizi temsil olarak orada da bu konsept ürünlerimizi ve HiDNA'nın vizyonunu anlatmaya çalışacağım. Bu işin DNA bilgisayar yönüydü ve diğer taraf ise genetik tedaviler yönü. Bu sebeple de Rare Disease Challenge'ı şimdi tanıtacağım. Burada ise Türkiye genelinde üniversitelerde okuyan tıp öğrencileri olabilir, biyologlar olabilir, moleküler biyoloji, genetik bilenler olabilir. İşte bu öğrencileri binlerce farklı hastalığın tedavisini geliştirebilecek, genetik tedaviler üzerine çalışacak bir yarışma Radikal. Bildiğimiz gibi vücudumuzda onlarca farklı hücre tipi var ve bunlar hepsi yaşamımız boyunca 75 binden fazla farklı mutasyona yani genomumuzdaki bozukluklara maruz kalabiliyor ve adını sanını dahi bilmediğimiz birçok farklı hastalığa sebep oluyor.
Bu hastalıklar gerçekten de çok fazla. 7000-8000 tane farklı nadir dediğimiz, yani 2000'de bir görülebilen veya daha az görülebilen hastalıklar her ne kadar az olsa da bu işin içine girince görüyoruz ki neredeyse etrafımızdaki birçok insan bu nadir hastalıklardan muzdarip ve bunların %70'inden fazlası gerçekten de az önce bahsettiğim genetik mutasyon kaynaklı hastalıklar. Gerek ülkemizde 8 milyon biraz akraba evliliklerinden dolayı çok yüksek, gerekse Avrupa ve Amerika'da milyonlarca insan bu hastalıklara sahip, ancak artık genetik mühendislik, gen tedavi yöntemleriyle birlikte bu hastalar artık tedavi edilmesi imkansız denen algıdan kurtulup tedavi edilebilecek. Bu sebeple genetik mühendisler, özellikle biyologlar hangi gen hangi dokuda bozuksa o genin bir yapay sentetik halini üretiyoruz ve bunun dokuya spesifik gitmesi için farklı ajanlar kullanıyoruz. Virüs kullanabiliyoruz bazen ve bunları tekrardan hastaya verdiğimizde o hedef dokusuna veya hedef organa giderek orada bozuk olan, işlevsiz olan bir proteinin tekrardan üretilmesini sağlıyor. Burada en çok kullanılan yöntemlerden biri de CRISPR teknolojisi. CRISPR aslında 1987'de bir yoğurt fabrikasında keşfedilen ama 2012-2013 yılları gibi Feng Zhang ve Jennifer Doudna'nın öncülüğünde insan veya diğer hayvanların genomunu da mühendislik yaparak değiştirilebilecek bir teknoloji olarak ortaya çıktı. Bu bir protein yapısı ve burada 20 bazlık bir rehber RNA var ve genomumuzda hedeflediğimiz herhangi bir bölgeye hedefleyebiliyoruz ve o bölgede bir değişiklik, o bölgenin bir mutasyonuna sebep olup şu ana kadar tedavi edilmeyen birçok mutasyonu nokta hedefle birlikte değiştirip tedavi edebiliyoruz. Bu gerek insanlarda, gerek insanlarda, gerek hayvanlarda veya bitki, böcek 2012-2013 yılından beri şu an 7 yıl geçti ama 7000 8000'den fazla bilimsel makale yayınlandı. Yüzlerce fazla organizma bu CRISPR tezgahından geçti ve artık biz gerçekten de genetiği değiştirilmiş organizmalar dünyasında yaşamaya başladık. Burada birçok hastalık görüyorsunuz. Artık bu hastalığın listesi slaytlarımıza bile sığmıyor. Bu hastalıklar şimdiye kadar tedavi edilemezdi. Ama artık CRISPR teknolojisiyle birlikte birçok hastalık gerek kök hücrelerde, gerek farelerde, domuz veya balıklarda tedavi edilebilecek hale geldi. Geçtiğimiz yılda zaten insanlarda yavaş yavaş klinik denemeleri başlatıldı. Yani bu yol veya bu gelecek artık geldi.
Bunu bilen var mıdır diye merak ediyorum. CRISPR bebeklerini kaç kişi duydu? Salonun %10'u gibi. Yani genetiği değiştirilmiş bebekler bir anda Türkiye'de diyorum, dünyada gündem oldu. HIV'ye sahip olan iki aile vardı. Bu iki ailenin çocukları da çok muhtemelen HIV'ye bulaşacaktı. Bunu önlemek için Doktor He bu aileleri yanına getirdi ve dedi ki ya tamam, sizin çocuğunuz muhtemelen HIV virüsüne karşı, AIDS'e karşı hastalığa bulaşacak. Ben onları tedavi edeceğim. Ve biz bir tedavi öncesi bir onam formu dolduruyoruz. Onam formunda da ailesi imzalıyorsa artık o tedaviye başlıyoruz. Buradaki etik sorunlardan biri şuydu. Ailelere onun bebeklerinin genetiğini değiştireceğim de tedavi edeceğim demedi. Tedavi edeceğim dedi. Böylelikle o iki bebeğin embriyosunu aldılar ilk başta ve normal bildiğimiz tüp bebek yöntemiyle tüp bebek yöntemini yaparken içine CRISPR teknolojisiyle birlikte HIV'nin bulaşabileceği bir geni sildiler. Böylelikle HIV artık o hastalara bulaşamayacaktı. Böylelikle Nana ve Lulu dünyaya geldi. Hatta üçüncü bebeğin de olduğu düşünülüyor. Bu olay Çin'de patlayınca bu sefer Amerika biraz biz de yapmaya başladık demeye başladı. Rusya hakeza başladı. Yani Pandora'nın kutusu açıldı. Artık genetiği değiştirmiş bebekler de ortaya çıkacak. Burada en çok korkulan nokta şu. Bir geni sildiğinizde veya değiştirdiğinizde bir genin anlatımı veya fonksiyonu gerek bebeklikten, gerek ergenlik, yetişkinlik veya yaşlılığa doğru farklı farklı işlevleri olabiliyor. Yani siz hiçbir zaman tahmin edemiyorsunuz. Bir gen şu an herhangi bir vücudumuza bir yararı olmayabilir. CCR5 geninin çok da ölümcül bir şeyi yoktu. Ama hangi yaşta ne negatif efekti olabileceğini de tahmin edemezdiniz. Doktor hep bu yüzden de eleştiriliyor. Yani siz bir geni çocukluktan itibaren siliyorsunuz ama o çocuğun ne hale gelebileceğini tahmin edemezsiniz. Doktor He'nin de bir savı vardı, ön savı vardı. Aramızda %1 veya %2'lik bir popülasyon var ki bunlar süper insanlar. Yani burada HIV'ye yakalanabilen ya da HIV'nin bulaştığı CCR5 geni dünyadaki %1, %2'lik bir popülasyonda mutasyon geçirmiş. Yani aslında zaten çalışmıyor. Dolayısıyla ölümcül olmadığı da bu sebeple biliniyor. Doktor He de diyor ki zaten bu insanlar yaşıyor, hayatlarında herhangi bir olumsuz bir aktivite yok. Bu sebeple ben de o mutasyonun benzerini CRISPR'la yaptım. Ama ondan sonra yayınlanan makaleler bu işi tamamen tartışılabilir hale getirdi. Bir makale şu.
Farklı bir makalede bu %1'lik süper insan popülasyonunun IQ seviyelerini alıp normal insanlarla karşılaştırdıklarında CCR5 geni mutasyona uğramış insanların IQ seviyeleri yüksek. Böylelikle bir anda kameralar tekrardan Nana ve Lulu'ya çevrildi. Belki de bu çocukların da IQ seviyeleri arttırıldı. Yani gerçekten HIV'ye dirençli, aynı zamanda süper insan da olabilirler. Diğer taraftan başka bir makale, her ne kadar bu makale daha sonra geri çekilse de halen de bir tartışma konusu. CCR5 geni mutasyon olan süper insanların yaşam ömrü normal insanlara göre özellikle 50-60'lı yıllarda %10 daha kısa. Yani bu da ayrı bir tartışma. Siz CCR5 genini silerek onu AIDS'e karşı dirençli hale getirdiniz ama belki de ömürlerini de kısalttınız. Dolayısıyla bunlar halen embriyoda genetik tedavi halen çok tartışılan bir konu. Kaldı ki diğer soru da şu, belki çocuk kendi genetiğinin değiştirilmesini istemeyecekti. Yani o da apayrı bir konu. O çocuklar büyüdüğünde bunu da anlayacağız yani. Wall Street'te bir arkadaşım vardı. CRISPR üzerine biz çalışırken bir baktım yıllar sonra beni aradı ve dedi ki ya borsada bazı hisseler var, %31'den düştü. Benim de biraz param vardı. Dedi bu parayla CRISPR hisse senetleri aldım. Ya dedim ne kadar param var? Dedi ya işte 100-150 bin dolar kadar param vardı. Çocuk bütün parasıyla alıp CRISPR hisse senetlerini borsadan aldı. Ve şurada görüyorsunuz bunlar 5 tane farklı şirket. Her şirket farklı bir genetik tedavi çalışıyor. Her şirket daha yeni 3-5 yıl olmasına rağmen milyarlarca dolarlık bir değerlemeye, 1 milyarla 3 milyar arasında bir değerlemeye sahip. Hatta bu şirketleri merak edip bir hafta sonu Boston'a gittim. Bu şirketlerin laboratuvarlarını gezdim. Ya dedim acaba uzay gemisi mi? Hani böyle bilinmedik bir yer mi diye. Aslında öyle bir yerde değildi. Normal laboratuvarımızda bulunan PCR cihazları, elektroforezler, yani çok farklı bir yapıya sahip değildi. Sadece insanlar farklıydı. Kolaborasyon yapan, işbirliği yapan, paylaşan ve üretmeye çalışan insanların bir araya getirildiği şirketler grubu. İşte bu şirketler arada az önce bahsettiğim gibi olumsuz CRISPR makaleleri çıkınca bu hisse senetleri bir anda düşüyor. Bu arkadaşım da işte bu düşmelerden birinde bu hisseleri aldı. Neredeyse her ay beni aramaya devam etti. Çünkü bu CRISPR'ın yönteminin bazı istenmeyen yan etkileri var. Ama zaten bu yan etkiler de düzeltilmek üzerine çalışılıyor. Her yan etkiyi içeren makaleler yayınlanınca hisseler bir düşüyor. Çocuk beni bir arıyor. Abi ben bu hisseleri satayım mı satmayayım mı? Ben diyorum ya bak satma. Her ne kadar düşse de bu teknoloji üzerine ülkeler, parantez içerisinde şunu anlatayım. 1970 yılında Amerika veya Rusya Ay'a bir mekik indirmenin nasıl bir savaş, soğuk savaş mücadelesi ise, şimdi gözle görülmeyen bir hücre üzerine CRISPR gibi bir tekniğin indirilerek bir genetik modifikasyon yapmak da artık ülkelerin bir yarışı, bir soğuk savaş yarışı oluyor. Çünkü milyarlarca dolarlık bir pazar bu. Birçok canlının genetiği böylelikle değiştirildi. Herkese düşmeler veya çıkmalar olsa da bu hisse senetleri hep artış yönünde devam ediyor. Ve ülkeler bunun üzerine yatırım yaparak bu istenmeyen yan etkilerini de önüne geçmeye çalışıyor. Bu sebeple hem CRISPR yöntemiyle hem diğer farklı birçok farklı genetik tedavi, genetik mühendislik yöntemlerini üniversite öğrencilerine anlatarak, onları eğiterek sahip olunan binlerce farklı genetik hastalığın tedavi yöntemlerini ortaya çıkarmak, hem öğrencilere de öğretmek ve belki de ileriki zamanda katma değerli tedaviler üretmek amacıyla Radikal takımını kurduk. Burada 8 tane öğrenci arkadaşım var. Hasret, İlayda, Beste, Buket, Buse, Özüm, Hale, Cemre. 8 tane arkadaşım da bu sene için 2 arkadaşım SMA hastalığı üzerindeki takımlara rehberlik edecek. 3 arkadaşım Friedreich Ataxia ve diğer 3 arkadaşım da Glycogen Storage Disease hastalığına, hedeflediğimiz bu 3 hastalıkta katılacak takımlara hem rehberlik edeceğiz hem de o hastalıkları nasıl tedavi edebiliriz, nasıl yöntemler, genetik tasarımlar geliştirebiliriz diye bu takımları yönlendireceğiz ve en sonunda bize kendi genetik tasarımlarını üretecek. Herkese zaten üniversitede okuyanlar bu yöntemleri bilmiyor olabilir düşüncesiyle birlikte Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında birer günlük tam gün eğitimler vereceğim ve genetik mühendislik hastalıklara özel nasıl yapılır, CRISPR nasıl tasarlanır veya yaptığınız sistem bu üç hastalıktan hangi birine veya diğer hastalıklarla birlikte dokulara nasıl aktarılır, bu yöntemler üzerine çalışacak ve bize bunların eğitimini aldıktan sonra kendi genetik tasarımını yapacak ve Eylül sonunda kendi poster ve proje sunumlarından bize sunarak biz onlar içerisinde en iyi takımları belirleyeceğiz ve finansla bulursak o projelerden en iyilerini bir de laboratuvar ortamında kanıtlamaya çalışacaklar. Bu da bizim QR barkodumuz. Buradan tıklayarak yarışma detaylarına veya sosyal medyadan bizi takip de ederek yarışma detaylarına ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Dinledik ve umut dolduk. Geleceğe daha umutlu bakıyoruz şu an sizi dinledikten sonra.
Sağ olun. Sağ olun.
Size bir sorum var tabii ki.
Evet.
Wall Street'teki arkadaşınızın serveti ne kadar arttı?
Valla başka hisse de aldı mı bilmiyorum yani şimdi. Ya şöyle, en son belki de satmıştır ama yine de ya bu hisseler %30 oranında yine artış trendinde. Ve dolayısıyla eğer o çocuk da sabrını kaybedip satmazsa ileriki dönemlerde inanıyorum ki gerçekten parasına para katacak. Diğer taraftan ya bilim, evet bilim içindir ama para olmayınca bilim yapılmıyor gerçekten. Veya o bilimden bir ürün çıkarmadığınız sürece bence o bilim tam değerine ulaşmıyor diyeyim. Yani asıl değer insanların hayat kalitesini arttırmak, hayatını uzatmak, hayatını kurtarmak ise bence o bilim sonunda bir ürüne dönüştürülebilmeli. Burada da birçok yurt dışında şirket var, hisseleri var. Bazen diyorum ki keşke 160 milyon dolarım olsa da madem burada tam üretemiyoruz, bütün hisselerini satın alsam. Biliyorum ki bunlar milyar dolarlık olacak ileriki senelerde. Böyle birçok şirketler kuruluyor. Türkiye'de de yavaş yavaş hem devlet destekliyor hem de girişimciler artmaya başlıyor. Belki de o arkadaş da bu şirketlerden birinin sahibi olacak.
O zaman bunu bir yatırım tavsiyesi olarak da alıyoruz sizden.
Evet.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Gelecek Sizsiniz kitabını bugünün anısına size hediye ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.